İttifak veya güç birliği veya millet adına, devlet adına beraber olma fikri nereden geldi? Son dönemde özellikle efendim milletimiz ciddi bir arayışın içerisindeydi. Demin çok güzel rakamlar verdiniz. Bugün mecliste temsil edilmeyen millet iradesi hepimizin malumu. Bugün sandığa gitmeyen kişilerin, bugün çekimser olanların sayısının mevcut partilere, meclisteki partilere oy verenlerin toplamından daha fazla olduğu milletimizin malumu. Siz de bunu rakamlarla güzel ifade ettiniz. Kısacası bugün meclis dışındaki irade, asıl millet iradesi beklemedeydi. Neden beklemede? Çünkü arkadaşlarımız çok güzel ifade ettiler. Bir AKP maalesef çözümden öte işte memleketimizi böylesi bir yıkım tablosuna getirdi. İş daha da acı noktalara gidecek. İşte seçim beyannamesinde bahsediyor, vaatlerde bulunuyor. Anayasayı değiştireceğim diyor. Ne yapacaksın anayasayı değiştirip? Federasyon diyor, eyalet diyor. Ülkenin bölünmesi, parçalanması süreci ortada. CHP efendim maalesef mecliste bir süsten öte gidememiştir. Hiçbir alternatif çözüm üretememiştir. Hiçbir varlık ortaya koyamamıştır. MHP geldiğimizde ben şahsen şöyle hafızamı yokluyorum. Şu meclis döneminde MHP ne yaptı? İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir tek cümle hatırıma gelmiyor. Hatırına gelen arkadaşımız varsa, ekranları başında bizi izleyen varsa lütfen desinler ki hayır şunu yaptı, şunu söyledi desinler. Hayır, hep susmayı tercih etti. Bakın ülkemiz çok kritik, kritik bir dönemeçten geçiyor. Biz acılı bir milletiz. Biz tarihte kurduğumuz 16 büyük devleti kaybetmiş bir milletiz. Ve 16 bunun içerisinde bir Osmanlı var, bir Selçuklu var. Ne demek Osmanlı Selçuklu? Baktığımızda bunlar yüzlerce yıl, mesela bir Osmanlı 600 küsur yıl varlık sürmüş. Değil mi? Daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 sene bile olmadı. 600 senelik devleti yıkan irade, güç elbette ki 100 senelik bir Cumhuriyet Devleti de yıkma potansiyeline sahiptir. Zaten baktığınızda bir Şark projesi, Büyük Orta Doğu projesi ve diğer projelere baktığınızda zaten Avrupa Birliği'nin maddelerine, muktesebatlarına, hedeflerine, yayınlanan haritalara, yapılan açıklamalara baktığınızda zaten ülkemiz topraklarının, devletinin gitmekte olduğunu, süratle gitmekte olduğunu hepimiz görüyor ve yaşıyoruz. Durum böyle olunca ne diyoruz? Şöyle özetleyelim. Al birini, vur ötekine. Peki çözüm ne olacak? Vatandaşımız çözüm arıyor.
Çözüm noktasında proje sahibi bir parti var. Bağımsız Türkiye Partisi. Bir lider var. Profesör Doktor Haydar Baş. Ve çok enteresandır. Gene bu bir basın yayın gözlemidir, araştırmacı gözlemidir. Bir anketör gözlemidir. Herkes kendi kalbine sorsun, vicdanına sorsun, etrafına sorsun, görecektir. Bakın son yıllarda baktığınızda bütün partililerin, hangi partili olursa olsun, niyeti vatan, niyeti millet olan partililerin kalbindeki ikinci seçenek Profesör Doktor Haydar Baş Bey olmuştur. Bağımsız Türkiye Partisi olmuştur. Ama demişlerdir ki ya işte oyumuz boşa gitmesin. Demişlerdir ki ya barajı aşamaz ki. Bu sebeplerden dolayı vatandaşımız tercihini efendim Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey adına, Bağımsız Türkiye Partisi adına kullanmamıştır. İşte bütün bu gerekçelerle vatandaşımız hep ittifak diyor. Ya lütfen ittifak. Lütfen Haydar Hoca mecliste olsun. Lütfen milli değerlere sahip olan, milli manevi değerlere sahip olan bir kadro mecliste olsun. Lütfen egoizmasını devre dışı bırakmış bir kadro mecliste olsun söylemi ve baskısı içerisindeydi. Peki bu baskının sebeplerinden evet birçok sebebi var. Mevcut hükümetin birçok icraatı var. Ama ben müsaadenizle Emre Bey konuşurken ben de internette biraz gezindim. Sayın Erdoğan Haçlı bir çatışma değil kaynaşmadır ifadesi var malumunuz. Yani Haçlı savaşlarının bir çatışma değil kaynaşma olduğu ifadesi var.
Kaynaşma olarak.
Baktım nedir diye, hakikaten internet ortamında o kadar çok eleştiri getiren okuyucu var ki. Ortak düşünceleri şu: kanımız dondu diyorlar. Kanımız dondu. Vatandaş böyle ki sahipsiz. Ya nereye gitse arzu ettiği sonuca gidemiyor. Bir sonuç istiyor. Bakın Sayın Erdoğan Haçlı bir çatışma değil kaynaşma diyor. Haçlı seferlerinde nedir? O ki Doktor Hürriyet Hanım tarihten bahsetti. Ben de tarihten bahsedeyim. Efendim, ufkumuzu açtılar. Şimdi diyor ki, bakın tarih kitapları. Haçlı seferleri diyor, papalığın teşvikiyle Hristiyan Avrupalıların Müslümanlara karşı tertip ettikleri Müslüman Türk'ü Anadolu'dan çıkartmak üzere yaptıkları seferlerin umumi adıdır diyor.
Evet.
İki, peki efendim bu kadar zaman içerisinde yapılan Haçlı seferlerinde Ne kadar kayıp olmuştur? Bu da çok enteresandır. Asırlarca devam eden Haçlı Seferleri. <clears throat> Yani Haçlı Seferleri 3 sene, 3 yıl, efendime söyleyeyim süren, 30 yıl, 50 yıl, 200 sene süren savaşlar değil. Asırlarca süren Haçlı Seferlerinde çok enteresandır. İşte son yaşanan Çanakkale Harbi bir Haçlı Seferidir. Anadolu'dan Türk'ü söküp atmak, Müslüman Türk'ü söküp atmak. Son yaşanan Büyük Orta Doğu Projesi bir Haçlı Seferidir. Osmanlı hinterlantını boşaltmak, Amerika'nın, Batılı'nın bu topraklara hakim olmasını temin etmek, İslam'ı, Müslüman ahlakını, geleneğini bu topraklardan söküp atmak, suyuna, yeraltı zenginliklerine, yerüstü zenginliklerine sahip çıkmak. Ne adına? Batı adına sahip çıkmak. İşte bir Haçlı Seferi'nin devamıdır. İşte bu yapılan Haçlı Seferlerinde milyonlarca insan, milyonlarca Müslüman şehit edilmiştir. Devletler yıkılmıştır. Ülkeler talan edilmiş, tahrip edilmiştir. Ve Sayın Başbakan diyor ki bu bir diyor kaynaşmadır. Milyonlarca Müslümanın öldürülmesi mi kaynaşmadır? Müslüman devletlerin, İslam ülkelerinin yıkılması mı bir kaynaşmadır? Ülkemizin, değerlerimizin talan edilmesi mi bir kaynaşmadır? O halde kaynaşma ifadesi millet adına, devletimiz adına, insanımız adına söylenen bir söz değildir. Bu söz olsa olsa Batı adına, Amerika adına, Avrupa adına edilen bir sözdür. Zaten Sayın Başbakan malumunuz efendim Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğu için bu sözü de kendilerine çok görmemek lazım. Şimdi gelelim ittifak olayına. İşte bu sebeplerden dolayı insanımız bir çözüm peşinde. Bir çözüm arıyor. Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu ekranlardan da olmak üzere ne dediler? Ya Sayın CHP gel bak %42 referandumda hayır oy alındı. Gel bir araya getir bu milleti. Hep beraber efendim hükümet olalım. Şu ülkenin makus talihini ortadan kaldıralım. Güzellikleri oluşturalım. Maalesef Sayın Kılıçdaroğlu, CHP bu çağrıya cevap vermedi. İki, döndük MHP'ye. Sayın MHP, bak CHP sahip çıkmıyor. Sana tarihi bir fırsat kapısı açıldı. Gel referandumda %42 bakın hayır oyu çıktı. Gel bunlara sahip çık.
Arkadaşlar ekrandaki şeyi de düzeltsinler. Çünkü şu anda biz Demokrat İttifakı'nı konuşuyoruz. Daha iyi olur. Buyurun efendim.
Efendim, gel bunlara sahip çık. Maalesef MHP de sahip çıkmadı. Anladı ki ne CHP'nin ne MHP'nin hükümet olma niyeti yok. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi de Milliyetçi Hareket Partisi de muhalefete kalmak istiyor. Niye muhalefete kalmak istiyor?
Evet.
Demin ifade ettim ya, bakın bir sezon boyunca, bir meclis dönemi boyunca meclis tatili ayrıldı. Ne dedi bu insanlar ya? Ben hatırlamıyorum ya. Demek bunlar hallerine memnunlar, böyle devam etmek istiyorlar. Bunun üzerine biz, <clears throat> efendime söyleyeyim, hep bir ittifakın olmasını, güç birliğinin olmasını arzu ediyoruz. Millet adına bu ittifak oluşumunda en büyük avantaj da milletin avantajı Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey'in yaptığı açıklama ve ortaya koyduğu duruştur. Ne demiştir? Egoizmamızdan uzak bir duruş ortaya koymak zorundayız. Eğer ben dersek, biz dersek bu ittifak olmaz. Eğer özveride bulunmak mı gerekiyor? O halde önce ben özveride bulunuyorum <clears throat> ve ben başka bir partinin çatısı altına gitmeye varım demiştir. Hatta Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey şunu da söylemiştir. Demiştir ki, gerekirse yapılacak ittifaklarda ben de olmam. Yeter ki bir güç birliği olsun ve bu güç birliği dördüncü parti olarak meclise girsin demiştir. Neden? Bakın dördüncü parti meclise girdiği zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan burada bir nükte var. Niçin ittifak zor oldu? Niçin baraj altındaki partiler ittifak evet demedi? İsimlerini burada anmak istemiyorum. Niye? Tabanlarının incinmesinden çekiniyorum. O tabanları bizim tabanımızdır. O millet bizimdir. O insanlar bizimdir. Biz o insanlara hizmet etmek için, o insanlara hizmet edilsin diye bir ittifakın oluşmasını arzu ettik, istedik. Ama maalesef ben buradan ihbar ediyorum. O baraj altındaki bütün partilerle görüşüldü. Bütün partilerle görüşüldü. Öyle bir noktaya gelindi ki barajın aşılması net olarak o ittifak toplantılarında ifade edildi. Ama maalesef bu insanların bırakın ittifaka ortak olmak, bu güzel gemiye, Nuh'un gemisine binmeyi bırakın, ittifakı bozmak için son ana kadar, ittifak ilan edildikten sonra bile ittifakı bozmak için ortaya koydukları gayretlere şahit olduk. İnanın sıtkımızdan sıyrıldık. İnanın hayallerim kırıldı. Aman Allah'ım. Evet, Ankara'nın havası pusludur. Zemin kaygandır ama bu kadar da olmaması lazım dedim.
Bu kadar beklemiyordunuz herhalde.
Bu kadar da olmaması lazım. Yani bakıyorsunuz çıkıyor adam ekrana. Millet diyor, devlet diyor, bayrak diyor, maneviyat diyor. Aman Allah'ım, adamla oturup konuşup görüşüyorsun. Tamam, şahsi beklentileri, şahsi arzuları hepsine evet diyorum, o sorun değil. Ama ortaya çıkan ittifak konusunda gel sen bunu bozmaya gayret et. Bu bir milletin temsilcisinin yapacağı iş değildir.
Siyaset niçin yapılır? Siyaset meclise girme için yapılır. Siyaset plan ve projenizi iktidar etme için yapılır. Hizmet bunun adıdır. Sen bir parti kuracaksın. Meclise girme kapısı sana açılacak ve fakat sen bu kapıdan içeri girmeyeceksin. O halde senin siyaset yapmana gerek yok kardeşim. O halde sen bu millet adına siyaset yapmıyorsun. Ben bunu sorgularım. Millet bunu sorgular. Senin taraftarların bile bunu sorgular. Ve nitekim sorgulanmaktadır. Adam ittifak son gün listeler verilecek. Son 5 saate girdik. Bir parti geldi. Efendim biz de ittifakta olmak istiyoruz. Buyurun gelin. Hay hay. Ne istiyorsunuz kardeşim? A, B, C, D, E, F illerini istiyoruz. Tamam kardeşim verdik. Tamam sizin olsun. Tabii verdik deyince adam şimdi şaşırdı.
Beklemiyorlardı herhalde bu.
Ya dedi ben işte bir genel başkanımıza bunu sormamız lazım.
<laughs>
E tamam gidin. Ha siz o da gidin sorun. 3 dakika sonra geldiler. Efendim sayın genel başkanımız bu kabul etmedi. Niye kabul etmedi kardeşim? Efendim bunları yeterli görmüyor. Tamam olabilir. Gel otur kardeşim. Başka ne istiyorsun?
Hayır, baştan kendileri istememiş miydi bunu? Yani şunlar istediler, şimdi
Evet. Neyi alırsan yeterli olur. Otur konuşalım. Efendim işte son saatlere girdik. Bu saatten sonra pazarlık olmaz ki. Biz gidiyoruz. Hadi Allah'a ısmarladık. Ya bunun yorumu ne arkadaş ya? Niye geldi biliyor musunuz? Fuat Bey'in çok enteresan bir yorumu oldu orada. Fuat Bey'le beraberdik. Şahidimizdir. Fuat Bey eski siyasetçidir. Bilir bu işleri. Ne dedi biliyor musunuz? Ben şimdi merak ettim ya bu adamlar niye geldi? Ya hem geliyorsun sen hem gidiyorsun. Ve çok kısa süre içerisinde.
tam bir komedi.
Niye geldi arkadaşlar biliyor musunuz? Kendi tabanının baskısına dayanamadığı için geldi. Kendi tabanına işte biz gittik anlaşamadık bizi kabul etmediler demek için geldi. Ama ben buradan ihbar ediyorum. Bütün partilerle görüşülmüştür ve fakat yanaşmak istememişlerdir.